Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. LGS grubu için bir müddettir ders anlatmıyoruz, soru çözümü yapmıyoruz, konu anlatımı yapmıyoruz. Evet, bunun sebebi de kanalda birazcık diğer neyi diyelim sınav gruplarına video hazırladığım için de. O yüzden bugün LGS grubuna video hazırlama şansı buldum ve devam ediyoruz. Hangi konudan devam ediyoruz? Olasılık konusuna başladım. Biz en son veri analizinde kalmıştık. Veri analiziyle ilgili bir soru çözümü daha yapmayı düşünüyorum. Gelebilir. Ve hep söylüyoruz, videoların hepsini arkadaşlar, tüm kaydettiğimiz, tüm çözdüğümüz soruların hepsini oynatma listeleri aşağıda size açıklama kısmında verdiğimiz oynatma listeleri LGS Tunç Kurt oynatma listesinde bulabilirsiniz. Biz ilk haftalarda bu kitabın rehber yayınlarından çözüyoruz tabii. Pardon, Bilge Rehberim yayınlarından çözüyoruz. Evet, Bilge Rehberim yayınlarından çözüyoruz. Oradan bir şey parladı söndü arkadaşlar. <laughs> Abidin Hoca'ya buradan da çok selamlar. Teşekkür ediyoruz kitabı bize sağlayıp sunduğu için. Orada ilk başta kitap elime ulaştığında ben heyecanla bir olasılık sorusu da çözmüştüm. Olasılık soru çözümü de yapmıştım. Dolayısıyla bu oynatma listesinde o olasılık soru çözümünü de bu videoların ardına koyacağım. Yani haberiniz olsun. Önceden çözdüğümüz sorular da var. Belki onları görmemiş olabilirsiniz. O yüzden hepsini oradan takip edebilirsiniz diyorum. Güzel sorular var. Kitap gerçekten güzel. O yüzden kitaba ulaşmak, kitaba erişmek isterseniz de açıklama kısmında bir link var. O linkten kitaba ulaşım sağlayabilirsiniz. Satın alabilirsiniz. Hadi bakalım. Başlayalım. Kısaca bir konu anlatımı da yapayım. Üstteki soruyu size bırakıyorum. <laughs> Onu çözmeyeceğim. Olasılık soru çözümünde arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey şu. İlk videoda yine anlatmıştım ama 1,5-2 ay geçti üzerinden. Burada yapacağımız şey öncelikle olasılığı hesaplarken ne olacaktır? İstenen durum, istenen durum bölü tüm durum olacak. Tamam mı? Biz buna bakıyoruz. Evet, kalemi biraz büyütsem iyi olacak sanırım. Hiçbir şey okunmuyor. İstenen durum bölü tüm durum olarak bu duruma bakıyoruz. Yani şöyle söyleyebiliriz. Bir zar atıldığı zaman zarın bir gelme olasılığı, üst tarafının bir gelme olasılığı nedir? İstenen durum zarın bir gelmesi kaç durumda olabilir? Bir durumda olur değil mi? Bir tane yüzünde bir var. Tüm durumumuz ne? Zarda kaç tane yüz var? Bir küptür bu. 600 var. Ha, demek ki 1 bölü 6. Biz bunları böyle çözeceğiz. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Arkadaşlar aynı zamanda bu 1 bölü 6 oranı rasyonel sayılardan bildiğimiz neye eşittir? 2 bölü 12'ye eşittir. 3 bölü 18 eşittir. Tamam mı? Yani burada şunu söylüyoruz. Bir oran 1 bölü 6 geldiyse illa da bu oranın 1 bölü 6 olması gerekmiyor. 2 bölü 12 de olabilir. Bunu niye söyledim? Çünkü şimdi bir soru çözeceğiz. O soruda bu özelliği kullanacağım. Hadi bakalım burayı temizleyelim. Gelelim ikinci soruya.
Hasan'ın cebinde ne diyor bize? 5, 10, 20, 50'lik paralar bulunuyor. Hasan cebindeki paralardan bir tanesini rastgele aldığında 20 TL olma olasılığı en fazla. Tamam. Yani 20 TL olma olasılığı en fazlaysa o zaman arkadaşlar nedir? Burada mesela bakın aşağıda demiş ya 2 bölü 5 demiş. Burada eğer 20 TL gelme olasılığımız fazlaysa bu 2 bölü 5'in hani 5'e ne kadar yaklaştırırsak şunu demek istiyorum. Bizim aslında durumlarımız nedir? Tüm durumumuz 1'dir değil mi arkadaşlar? Tüm durum. Tüm durum 1'dir. Eğer bir şeyiniz, sizin bir olasılığınız 1 bölü 1 ise, yani eğer 1'e eşitse bu olay kesin gerçekleşmiştir. Şöyle söyleyeyim. Mesela önünüzde iki tane kapı var. Bu kapının arkasında araba var. Araba. Bu kapının arkasında da elma var. Ben size diyorum ki soldaki kapının arkasında elma var. Yalan söylemiyorum. Gerçekten elma var. Siz gidip sağdaki kapıyı seçiyorsunuz ki arabayı kazanın. İşte soldaki kapının arkasında elma olduğunu bildiğiniz için sağdaki kapıyı seçme olasılığınız nedir? 1'dir. Kesin durumdur. Yani bunu kesin seçersiniz arabayı kazanmak için. Onu söylemek istiyorum. Yani bir olay eğer kesin gerçekleşiyorsa bu 1'dir. Tamam mı? Burada peki hiçbir şey demeseydim arabayı seçme olasılığınız neydi? 1 bölü 2 idi. Çünkü istenen durum araba, toplam 2 durum var. Bakın buradan biz şunu görüyoruz. Eğer tüm durumdan istenen durumu çıkarırsanız 1 eksi 1 bölü 2, bu da 1 bölü 2. İşte bu 1 bölü 2 de istenmeyen durum olur arkadaşlar. Anlaştık mı? Yani eğer bizim yukarımızda mesela 2 bölü 5 demişti aşağıda. Eğer biz bunu 2 bölü 5 değil 3 bölü 5 yapsaydık demek ki gerçekleşme olasılığı daha yüksek. Bakın burada %40 olasılıkla ki veri analizinde bunları konuştuk. Nasıl bunların %40'a 50'ye 60'a neyse işte eşit geldiğini biliyorsunuz. 3 bölü 5'in de burada %60 olduğunu biliyoruz. Yani 2 bölü 5'te %40 ise şansımız 3 bölü 5'te %60 oluyor. Dolayısıyla soruda bize verilen yerin üst kısmını ya da payını fazla tutarsak bizim olayımızın gerçekleşme olasılığı artacaktır. Tamam. 20 TL olma olasılığı en fazla, 10 TL olma olasılığı en az. Ve bakın ne diyor? 5 ile 50 olma olasılığı eşit. Şimdi arkadaşlar burada 20 TL gelme olasılığı eğer 2 bölü 5 ise ve bu 2 bölü 5 bu durumun en yüksek olasılığıysa demek ki biz diğer olasılıklara 2'den fazla, daha doğrusu paya 2'den fazla bir şey koyamayız. Niye? Çünkü en yüksek olasılıkla bu gerçekleşiyormuş. Şimdi 10 TL'nin gelme olasılığı en az olduğu için buna dilerseniz 20 diyelim. 10 TL'nin gelme olasılığı en az, o zaman 1 bölü 5 diyebiliriz. Bunu diyemem. Niye diyemem? Şayet biz buraya 1 bölü 5 dersek sevgili arkadaşlar, en nihayetinde tüm duruma tamamlayacağız ya, yani payımız en fazla 5 olabilir. Sebebini anlattım. Çünkü ulaşacağımız maksimum veri 1 bölü 1 oranı. O da olayın zaten kesin gerçekleşmesi. Yani şöyle hatırlayabilirsiniz. Bir torbada 5 top varsa hani birinci topu çektiğinizde geriye 4 top kaldı değil mi? Dolayısıyla biz bu durumu 4 top üzerinden değerlendiririz. İşte burada da şunu diyorum. Elimizde eğer 5 tane para varsa, 2 tanesi 20 liraysa, bir tanesi 10 liraysa geriye kalan 2 tanesi ne olmak zorunda? İşte 5 lirayla 50 lira olmak zorunda. O zaman madem geriye kalan iki tanesi 5 lirayla 50 lira, o zaman 5 liranın gelme olasılığı 1 bölü 5, 10 lira, 50 liranın gelme olasılığı taktım 10 liraya 1 bölü 5. Bu niye olmaz? Arkadaşlar bize şunu dedi. En az olması için değil mi? Bakın 10 TL'nin en az olduğu olasılık buymuş. Ama biz burada eğer 10 lirayı 1 bölü 5 olasılıkla alırsak bu 5 ile 50'nin olasılığına da eşit geliyor. Dolayısıyla burada bir hata buluyoruz. Evet. 5 ile 50'nin olasılıkları eşit fakat 10 en az olasılığa sahip değil. Dolayısıyla bu yanlış. Ne yapacağız? İşte az önce anlattığım şey yapacağız. Aslında arkadaşlar burası 2 bölü 5 olmak zorunda değil. Burası 4 bölü 10 olabilir. Tamam mı? Niye olabilir? Çünkü 4 bölü 10 da aslında 2 bölü 5 ile aynı. Değil mi? Rasyonel sayı olarak baktığınızda aynıdır. Bunu biraz büyük yazayım. 4 bölü 10. Şimdi 10 liranın en az olduğunu biliyoruz. Bakın buraya hemen gidip 2 bölü 5 demeyin. Sebebi şu. Eğer biz burada 10 liranın sorumuzda bize bakın şunu diyor. En az kaç lirası vardır diyor. Eğer burada da en az olduğunu görüyorsak şunu yapabiliriz. O zaman 10 lirayı olabildiğince evet yüksek tutalım ki 5 lirayla 50 lira az gelsin. Niye arkadaşlar 5 lirayı olabildiğince az tutmaya çalışıyoruz? Çünkü 5 lirayı az tuttuğumuzda 50 lira da az tutulmuş olacak. Yani biz 10 lirayı fazla tutalım. Tamam, anlaştık. Eğer biz burada 10 lira yerine mesela şey deseydik 3 bölü 10 diyebilir miydik? Diyemezdik değil mi? Toplamları 7 ederdi. İki tanesine bölüştüremezdim durumu. Eğer buraya 4 deseydim ki diyemezdim. O zaman diğer olasılıklar en küçük olmazdı. Tamam, o zaman 5 ile 50 liraya mesela 2 bölü 10 diyelim. 2 bölü 10 dediğimizde. Buralarda bakın toplam kaç geliyor? 8 geldi değil mi arkadaşlar burası? Toplam 4, 2, 2 daha 8. O zaman buraya 2 bölü 10 kaldı. Yine olmadı. Yukarıdaki duruma benziyor. Ne yapabiliriz? Bakın buraları 3 alabiliriz. Eğer buraları 3 alırsak o zaman toplamımız 10 etmiş oluyor. Yine kurtaramadık. Tamam, o zaman buraları 1 alsak burada birden büyük olduğu için en az olmuyor. Demek ki burada yine kurtaramadık. Arkadaşlar o zaman ne demeyelim? 4 bölü 10 da demeyelim. Biz açıklayalım diye böyle rahat rahat uzun uzun çözüyorum. Eğer buranın biz 3 katını alsaydık 6 bölü 15. Şimdi buraların 15 olduğunu biliyoruz. Burada dağıtalım. Bakın bir daha söylüyorum. 10 kısmını olabildiğince fazla tutmaya çalışacağız. Ben buraya 5 deseydim 11 ederdi değil mi? Geriye kaç kaldı? 4 kaldı. 2 2 olurdu. Olmazdı. 5 demeyelim. Mesela buralara kaç diyebiliriz? 2'ye 2 diyebilirdik. 2'ye 2 desek 10 gelirdi. 15 olurdu. Yine olmaz. O zaman 3'e 3 diyelim. 3'e 3 dediğimiz takdirde bence kurtaracak. Şimdi görüyoruz. 3 dedik, 3 dedik, 6. 6 daha 12. 3 daha 15 yine olmadı arkadaşlar. O zaman 4 diyoruz. Evet, soruyu çözdük artık. 4, 4 daha 8, 6 daha 14. Buraya da 1 kaldı. Şimdi ne yapacağız? Bakın bir tane 10 liramız varmış. Bize fiyatı, parayı bul diyor. 6 tane 20 lira 120 lira. Artı. Bir tane 10 liradan 10 lira. 4 tane 5 liradan 20 lira. 4 tane 50 liradan 200 lira. Dolayısıyla biz burayı toplarsak hop 320.
Artı 30 daha hop 350 gelmiş oluyor. Tamam. Doğru yanıtımız bu yüzden 350 olacaktır. Bir daha söylüyorum. Bu hani o ilk soru çözümünü çok önceden yaptığımız için bu bir ilk soru çözümü gibi olsun. Açıklaya açıklaya gidelim diye atlamadan zıplamadan sakin sakin anlatmaya çalışıyorum. Evet, bu birinci soruydu. 10 dakikada bir soru. Fena değil. Gelelim ikinci sorumuza. Şunu çözmek istiyordum. Siz soruyu görebiliyor musunuz? Azıcık şöyle yapalım. Tamam. Bir giyim mağazasında bize ne diyor? Bir giyim mağazasında ürünler ve bu ürünlerin atölyesinin bir gün içerisinde ürettiği ürünler ve bu ürünler ne kadar defolu olduğu verilmiştir. Tamam. Kazak işte üretim miktarı 80 tane, defo oranı %50 demiş. Pardon, %5 demiş, özür dilerim. Hiç uzatmadan bulalım isterseniz. Şimdi 80'in %5'i kaçtır? Nasıl buluyorduk biz bunları? %100'ü 80 ise %5'i x diyorduk değil mi? Şöyle bakabilirsiniz. Burayı 20'ye böldük 5 geldi. 80'i 20'ye böldük kaç geldi arkadaşlar? 4 mü geldi? Değil mi? 20'ye bölseydik eğer burayı şöyle yazalım. 20'ye böldük. Burayı da 20'ye böldük. 4 geliyor. Demek ki burada 4 tane. Yani 80 üründen 4 tanesi defoluymuş. Gömleği bilmiyoruz. Soruda zaten bize bakın ürün kontrolü yapan bir kişinin rastgele aldığı bir ürünün defolu olma olasılığı buysa gömleğin defo ürün sayısı yüzde kaçtır onu soruyor. Biz buraya %x diyelim. İşte kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Yelek 70 tane var. %10'u defolu yani 7 tanesi. Tamam, 50 tane mont var. %6'sı defolu. Aynı şey yapalım. %100'ü 50 ise bakın kaçını alacağız? %6'sını alacağız. Bak burada yarısına gitmiş. Yani %100'ü 50 ise ya da öyle demeyeyim. Şurasına yine x diyelim. İçler dışlar çarpımı yapıp bakabilirsiniz. İşte 100x eşittir 50 çarpı 6. Demek ki x buradan ne olacak? 3. Ya da şunu derdik. Burada yarısına gitti. Burada da yarısına gidecek. %100'ü 50 ise %6'sı 3'tür gibi düşünebiliriz. 3 tane. Peki bunları bulduk. Bunlar güzel. Şimdi sorumuza geri döndüğümüz takdirde değerli arkadaşlar bize şunu söylüyor. Ürün kontrolü yapan bir kişinin rastgele aldığı bir ürünün defolu olma olasılığı. Şimdi toplam kaç ürünümüz var? Öncelikle burada olasılığımız nedir? Bir kere daha yazalım. İstenen bölü tüm durum. Değil mi? Tüm. Tüm durum ne burada? Aslında ürünlerin tamamı. Ona baksaydık ne diyecektik? 230, 300, 350 diyecektik değil mi? Burası 350. Tepeye ne kalacak o zaman? Bizim arkadaşlar burada istenen durumumuz ne? Dikkat edin. İstenen durum defolu olması. Kaç tane defolu ürünümüz var? Bakın burada biz 4 tane dedik. Burada 7 tane dedik. Burada 3 tane dedik. Ama burada kaç tane olduğunu söylemedik. Bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Ne diyeceğiz? Burada minik bir matematik yapacağız.
Bakın tamamı 150. 100'ü 150 ise biz burada kaç dedik oranını? %x oran dedik değil mi? %x oranı defolu. %100'ü 150 ise, yani tamamı 150 ise %x'i kaçtır gibi bir şey diyebilirsiniz. Hani defo oranı x iken kaç ürünümüz olacak o zaman? Nasıl buluruz? Şöyle buluruz değil mi? Soru işaretini bulmak istiyoruz ya. Soru işareti çarpı 100 eşittir x çarpı 150. Aslında soru işareti dediğimiz şey x çarpı 150 bölü 100 demekmiş. Yani yüzde oranımız kaç olursa olsun x kadar yüzde oranımız varsa bizim defolu ürün sayımız x çarpı 150 bölü 100 olacakmış. Zaten biz hepsini böyle bulmuyor muyuz arkadaşlar? Burada siz aslında burada 4 taneyi nasıl buldunuz? 5 ile 80'i çarptınız, 100'e böldünüz değil mi? 5 kere 80 400, 100'e böldün 4. 10 ile 70'i çarptın, 100'e böldün işte bak 7. 3, 6 ile 5, 50'yi çarptın 300, 100'e böldün 3. Aynı şey 150 ile x'i çarpıp 100'e böleceğiz. Yani burada ne kalıyor dolayısıyla? Gösterelim şöyle açık açık. Hop hop. Burada 5'e böldük 3, 5'e böldük 2. Demek ki soru işareti dediğimiz şey 3x bölü 2 demekmiş. Yani bizim 3x bölü 2 tane ürünümüz var. Buna dikkat edin. Hadi yazalım. İstenen durum bu durumda ne oldu arkadaşlar? 4, 7 daha 11, 3 daha 14. 14 artı 3x bölü 2. Bunları dikkatli bir şekilde yerleştireceğiz. Bu kaça eşit? 2 bölü 35'e eşit. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Dersiniz ki burası 10'a bölünmüş, değil mi? Bir sıfırını silmişiz. Hangi sayıyı 10'a bölersek 2 kalır? 20'yi. Demek ki burası 20 olmak zorunda. Değil mi? Burası 20 ise 14'e kaç eklersek 20 olur? 6. Demek ki 3x bölü 2 6 olmak zorunda. Eğer 3x bölü 2 6 ise 3x buradan ne olmak zorunda? 12. Demek ki x buradan 4 olmak zorunda. Yani bizim o zaman neyimiz? Defo ürün sayımız yüzde kaçmış? 4'müş. Biz x'e burada ne demiştik? Defo oranı demiştik. Evet, defo oranı o zaman ne olacaktır? Gerçekten de 4 olacaktır. Doğru yanıtımız x eşittir 4'ten %4 oluyormuş. Bence güzel bir soruydu. Bayağı işlem yaptırdı bize. Açıklamalı bir şekilde çözmeye çalıştık. Geldik 5. soruya. Bir üslü sayı sorusu aslında. Olasılık sorusundan ziyade. Şimdi grupları bir düzeltelim. Burası nedir arkadaşlar? Açıkça yazalım isterseniz. 1 bölü 2'nin, hatta boyayabilirim. 1 bölü 2'nin 4. kuvvetidir değil mi? Şöyle yazalım. Niye böyle yapıyorum? Üslü sayıları eğer benden dinlediyseniz daha rahat işlem yapmak için böyle yaptığımı biliyorsunuz. Eksi 16 üzeri eksi 2 nedir? Eksi 2 üzeri 4'tür. Eksi 2 ile çarptık. Eksi 2 üzeri eksi 8'dir. Tamam, şu kalabilir hatta. Hatta bu da kalsın ya. Sorun değil. 1 bölü 16 işte burası. Tamam. 1 bölü 16. 32. Bakın 1 bölü 16 üzeri eksi 1. Bu nedir? 1 bölü 1 bölü 16. 1 bölü 1 bölü 16 buranın tamamı 16 oldu. 16 üzeri eksi 1 ne oldu? 1 bölü 16 oldu. Dolayısıyla buranın hepsini boyuyorum. Buraya biz 1 bölü 16 diyelim.
Burası 32'ymiş. Buraya da 2 üzeri 5 çarpı 2'den 2 üzeri 10 diyelim. Böyle kalsın. Şimdi soruyu okuyorum. Birinci grupta vıdı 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 tamam. Çarpılarak bakın ne diyor arkadaşlar burada. Yazan sayıların hepsiyle çarpılıyor diyor. Birinci gruptaki sayılarla ikinci gruptaki sayıların hepsi birbirleriyle çarpılıyor. Bu şekilde elde edilen sonuçlar özdeş kağıtlara yazarak torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen kartın 0 ile 1 arasında olma olasılığı 5 bölü 16. Şimdi 4 tane solda sayımız var. 4 tane sağda sayımız var. Dolayısıyla bunların çarpımından 16 tane adam bulacağız. Ve bulduğumuz bu 16 tane adamın 5 tanesi 0 ile 1 aralığında olmak durumunda. Tamam. Buna göre x yazan karta hangisi yazılabilir? Şimdi tane tane bakalım arkadaşlar. Şayet biz birinci kartla buraya birinci kartın birinci kartı diyelim. Tamam, 1, 2, 3, 4 işte yazmayayım karışmasın. Baştaki ile buranın baştakini çarpsaydık. 32 ile 1 bölü 4'ün karesi 1 bölü 16'yı çarpsak 2 gelirdi. 0 ile 1 aralığında değil. 1 bölü 16 ile 1 bölü 16'yı çarpsak evet 1 bölü küçücük bir şey geliyor. O 0 ile 1 aralığındadır. Güzel. Demek ki bir tanesini bulduk. O da bununla bunun çarpımı. Önemli değil. Biz bulamadıklarımız üzerinden yorum yapacağız. O yüzden bulduklarımızı hızlı hızlı yazalım. 1 bölü 16 ile 2 üzeri 10'u çarpsak 0 ile 1 aralığında değil, daha büyük geldi. Geçtim. Bakın şu an x ile çarpsak ne olur bilmiyorum. O yüzden yorum yapmadım. Şimdi geldik ikinci karta. 2 üzeri 6 ile 32'yi çarptık. Büyük bir sayı geçtim. 2 üzeri 6 ile 1 bölü 16'yı çarptım. Yine büyük bir sayı geçtim. 2 üzeri 6 ile 2 üzeri 10'u çarptım. Geçtim. X için bir şey yapmıyorum. Buradayız. Arkadaşlar buranın negatif olduğuna dikkat edin. Sol taraftaki negatif bir şeyle sağ tarafta neyi çarparsak çarpalım x hariç zaten bunlardan negatif gelecek. Dolayısıyla buranın 0 ile 1 aralığında gelme durumu söz konusu değildir. Niye? Çünkü sol negatif, sağlar pozitif. Dolayısıyla buradan da bir adam gelmedi. Tamam? Dikkat edin buraya. 1 bölü 8 32'yi çarpsak 4 geldi. 0 ile 1 aralığında değil. 1 bölü 8 ile 1 bölü 16'yı çarpsak güzel. Bakın bir tane daha adam buldum. Buraya 2 diyorum. 1 bölü 8 ile 2 bölü 2 üzeri 10'u çarpsak büyük bir sayı ve bitti. Demek ki biz bu çarpım durumundan x'i dahil etmediğimiz takdirde 2 tane buluyoruz. Fakat bize şunu söylüyor. 5 tane bulman lazım. Demek ki geriye kalan bu 3 durum nereden kaynaklanacak? X'ten kaynaklanacak. X yerine öyle bir adam yazın ki sol tarafta bu birinci grupta verilen adamlarla 3 tanesinin çarpımının sonucu 0 ile 1 aralığında gelsin. Eğer arkadaşlar buraya x yerine negatif bir şey yazarsak sadece negatif bir şeyden bize pozitif bir şey getirir. Ki o pozitif bir şeyin de yine 0 ile 1 aralığında olup olmadığını bilmeyiz. Ama neyi diyorum? Bakın bu negatifle pozitifleri şu 3 tane pozitifi çarptığımız zaman negatif getireceği için biz şıklardan negatif olanlara bakmayalım. X yerine negatif bir şey koymayalım. Yani çünkü anlam yok. Bunu sildim, ne bileyim. Bunu sildim. Zaten C ve D kaldı. Şimdi yerine koyup deneyebilirim. C'yi deneseydik eğer ne yapacaktık? C'yi aldım. Alamıyorum.
C'yi aldım. 1 bölü 2 üzeri 7. Bakın biz 1 bölü 2 üzeri 7 ile 1 bölü 4'ün karesini yani 1 bölü 16'yı çarpsak bal gibi de ne gelir? Bir durum gelir değil mi? 0 ile 1 aralığında. 2 üzeri 6 ile 1 bölü 2 üzeri 7'yi çarpsak 1 bölü 2 gelir. Yine 0 ile 1 aralığındadır. Güzel. Eksili bir şeyle çarptım, negatif geldi, bakmıyorum. 1 bölü 8 ile 1 bölü 2'nin 7. kuvvetini çarptık. Yine bal gibi 1 bölü kaç geliyor? 2 üzeri 10 geliyor. 1 bölü 2 üzeri 10. O da nedir? 0 ile 1 aralığındadır. Dolayısıyla buradan 3 durum bize getirdiği için evet doğru yanıtımız C şıkkı olacaktır diyoruz. Eğer üslü sayılarda sorun yaşıyorsanız ben kartlar kısmına eklemeye çalışacağım. Mutlaka bizim üslü sayı soru çözümümüzü izleyin. Orada hem konu anlatımı yaptık hem soru çözümü yaptık. Çok da detaylı ve güzel oldu. Evet, ben bir soru çözmeyi daha düşünüyordum. Hadi çözelim ya, değil mi? Hemen 7'yi çözeyim. 7 daha basit, daha hızlı bitecek bir soru. İlk başta biraz çok yorum yaptık. O yüzden videomuz hızlı bitmesin. Bir soru daha patlatalım. Aşağıda bazı metallerin 20 santigrat derecedeki öz direnç ve öz iletkenlikleri verilmiştir. Bu deneyde kullanılacak metalin 20 santigrat derecedeki öz değerinin bundan küçük. Şimdi arkadaşlar bu sayı ne demek? Kök 0,01. Aslında bu sayı şudur demek. Kök, daha güzel yazayım, 1 bölü 100 demektir bu sayı. Kök 1 bölü 100. Bu nedir arkadaşlar? Kök 1 bölü kök 100 değil mi? Tane tane çıkardım. Bu da nedir? Kök 1 dışarı 1 diye çıktı. Kök 100 dışarı 10 diye çıktı. Yani 0,1'den başka bir şey değilmiş. Biz ne diyoruz? Öz direnç 20 santigrat derecedeki öz direnci bundan küçük olsun. Yani şu öz dirençler 0,1'den küçük olsun. Küçüktür 0,1. Hepsi için işte. Tamam. Hangileri var? Bakacağız. Ve burada bitti işimiz. Öz iletkenlik değeri 50 ile 63 arasında olması gerekmektedir. Buna göre bu tablodaki metalden rastgele seçilen bir tanesinin bu deneye uygun metal olma olasılığı kaçtır? Gerçekten basit, giriş seviyesi. Bunu ilk videoya başladığımızda çözebilirdik. Yani kolay bir soru olması adına ama önemli değil. Bakın 50 ile 63 arasında alacağımız bunu alamam. Çünkü bu bize soruda demiş 20 santigrat derecedekiler bu tablodadır. Bize de yine 20 santigrat derecedekileri soruyor. Yani soru içerisinde bir tutarlılık var. Tablo ile ilgili bir yorum yapmayacağız. Hani şurada metre değil santimetre falan verip bize çevirmeyi düşündürmemiş. Bir sıkıntı yok yani, onu demek istiyorum. Burası 2,4, burası 45, geç. Bak 50 var, 63 var. Tamam. Biz 50 ile 63 aralığındayız bu iki sayıda da. Dolayısıyla buraları alabiliriz. Şimdi neye bakacağım? Öz dirençleri 0,1'den küçük mü? Evet, bakın burası 0,1'den küçük. Evet, burası 0,1'den küçük. Demek ki bakır ve gümüş bizim için uygun. Kaç tane adam vardı burada? Demir, antimon, altın, bakır, gümüş. 5 tane adam var. İstediğimiz durum nedir? Bakır ve gümüşün gelmesi, yani iki durumdur. İşte dolayısıyla burada doğru yanıtımız ne olacaktır? 2 bölü 5 olacaktır. Evet, bu çok fazla karşınıza çıkacak. Giriş seviyesi basit bir olasılık sorusuydu. Olsun. Diğer kaydımızda yine Olasılıkla ilgili, doğrusal denklemlerle ilgili çok soru çözmek istiyorum. Bu konular sizin takıldığınız konular. Nispeten benim de daha rahat anlattığım konular. Hani benim için de iyi oluyor. Böyle gideceğiz. Yorumlarınızı okuyorum. Videoyu paylaşmanız, beğenmeniz bizler için çok önemli. Lütfen videoyu beğenip paylaşın. Ve nereden devam edelim? Neyi doğru yapıyoruz? Neyi yanlış yapıyoruz? Hani hocam bu konuyu şundan önce anlatsanız iyi olur. İşte şu alanla ilgili soru çözümü gelebilir derseniz de yorumlarda belirtin. Dediğim gibi bu yorumların hepsini okuyor olacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize başarılar.